Arkadaşlar merhaba. Random modda Backpack Battles oynamaya devam ediyoruz. Reaper geldi. Bayağıdır oynamıyorduk. Relic Case de geldi. Olur. Şunu bir alalım. Şunu da alalım. Relic Case varken alayım mı? Da staff mı yaparız? Bu arada şunun gelmiş olması bize çok büyük avantaj. Hiç para harcamayacağım. Ben buranın kazanacağını düşünüyorum. İyi bir silah bulmuş oyun başı. Ama gene de kazanabilmemiz lazım. Evet. Oyun başı harika bir item çünkü. Puzzle bag'lerle ilgili bir şey istiyor muyum? İstemiyorum. Aradım. Çanta lazım. Yani ikiye gelmişken kullanılmaz mı? Aslında kullanılabilir. Ama evet. Onunla birleştireceğim. Böyle birleştirmeyeceğim. Bu arada bu da olur ya. Bir çantaya ihtiyacım var ama. Güzel. Ekstra hasar kaynağı bizim için. Şimdilik öyle durabilir. Devam. Ekstra yirmi can alacak ama gene kazanacağımızı düşünüyorum. Taşlarımız da var artık. Güzel. Ben kaybetmeden geldi. Şimdi buna taşları göstermek isterim. Tamam, ona bakacağız. Şimdi diken oynayacak mıyım? Hayır. Hayır. Ama seninle oynarım gibi ya. Bu seviyede çok mantıklısın. Seni aldım. Mana bize lazım olacak. Hadi biri aldım. Yerim yok ama muhtemelen. Geri sattım. Seni de aldım. Şimdi şunun hasarlarını taşlara göstermek istiyorum kesinlikle. Burada dursun. Şuradan da bunlar görebilir. Şu an bunun da bize hiçbir faydası yok. Hiçbirinin bir faydası yok. Devam. Artı iki hasar almış taşlar iyi vurur ha. Güzel. Can kaybetmeden devam. Şimdi Reaper'da aldım, yapacağım ya. Seni de aldım. Şöyle yapabilirim. Steel Gobert içinde. Onu orada birleştirebilirim. Tam dışarıda kaldın. Yapacak bir şey yok.
Ortada bir maç aldık mı? Aldık. Çanta lazım bize şu an. Gelip durma. Aslında katana da yapabiliriz biz burada. Biz burada bir katana da yaparız. Bunu da alayım. Bir çantaya daha ihtiyacım var aslında. Gelirse süper olurdu da gelmedi. Gelmedi. Şimdi bunu birleştirebilmek istiyorum bir yerde. Tetikleyici olarak gel, en azından ufaktan ufaktan hillersin. Bir işe yaramayan boşluklarım var. Tamam, böyle kalabilir ya. Böyle kaldı, yapacak bir şey yok. Bol bol çantaya ihtiyacım var. Rakip tek double axe yapamamış. Güzel. Ah, kesin aldık mantığında bakıyordum ya. Nasıl oldu bu iş? Kötü oldu. Şimdi sen erken geldin. Seni bir alacağım. Sen bir şurada dur. Çantaya ihtiyacım var. Sir Sent yok, istemiyorum seni. Çantaya ihtiyacım var. Crafted silahımız yok ya. Bunu aldık ama crafted silah yok. Bayağı dümdüz oynuyoruz. Tetikleyici olarak da kullanacağım. Aldım. beşe desen çok mantıklısın. E neler oluyor? Burada burstlendik. Leo bizi yedi. Ya sen de çok iyisin. Sen de çok iyisin. Ama benim çantaya ihtiyacım var. Ne yapacağız? <laughs> Elbet bir katana yapacağız herhalde ya. Yes, geldi. Ne satacağım? altı. Bunu sattım. sekiz. Bir daha bir şey satmam lazım. Mana mı muz mu? Stamina very low'da. Satarım abi. Hiç acımam, satarım. Tetikleyecek bir şeyimiz yok.
Katanayı yapmıyorduk az daha ya. Hadi kaybetmeyelim bu turu. Hadi lan. Harika. Güzel, dört cana geri çıktık, çok iyi oldu. Şimdi sen bizim için harika bir detay oldun. Buradan vampirlik gidemez miyiz? Gideriz. Debuff atamıyoruz şu an. Venomancer alır. Petlere gösterir, birkaç pet toplayabiliriz. İki petten zaten yüz can alıyoruz ya, gel. Bak şu da var işin içinde. O stamina problemi yaşamayacağız zaten de. Biraz silah craftlarız. Belki bir tane daha. Bundan çıkabiliriz zamanı geldiğinde. Şimdi bunu şöyle yapsam. Bunun yıldızına ben daha bir şey koyamıyoruz mu ya? Şey yapmasa kendini satar ya. Şimdi bunu göstermenin bir yolunu bulmam lazım. Şu an şunlara hasar kasması çok iyiydi ya. Şimdilik yüz... Aa, şu da var. Şimdilik yüz canla bir başlayalım, ekstra yeter herhalde. Bu da iyi maksimum can alacak. Yani dokuz, on bir, on üç çok iyi hasara çıkıyor. O yüzden kaldıramadım. Güzel. Kendi kendini satıp bunları mı verdi? Yani Torch şununla kullanılabilecek bir item ama cooldown'u da iyiymiş aslında. Onu bir kesinlikle aldım. Seni de kesinlikle alacağım. Sana iyi bakman lazım. Torch satabilirim. Kaç ediyor? üç ediyor. Şunu da gösterebilsem çok güzel olacaktı da olmadı be. Burning Torch olabilirsin. Güzel, şuradan iki yüz maksimum can alacağız.
Devam. Bir tane daha şundan bulursam alacağım ama buraya. Güzel, iyi durumdayız. Bu indirimde de şu işimize yarar ya bizim. Atak efekt iş yapar bizde. Şimdi seni aldım artık. Sana bir bakacağım. Yani şunun yüzde on beş daha arttıracak. Kötü değil. Ama yer yok bizde şu an. Devam. Oo, bayağı dagger. Güzel. Rakip iyiydi. Şimdi dörde gelmişken alıp bir şey yapsam mı bununla? Çantaya ihtiyacım var. Seni de istemiyorum ya. Daha güçlü silahlar istiyorum. Çantayı aldım. Mesela. Regen kasamaz mıyız bir yerlerden? Ya da bunu Dark Saber yapsak. Mana kasıyoruz ufak ufak. Ama debuff atmıyoruz ya. Onu da doğru kullanmış olmayacağız ki. Tamam, onu da koyduk. Onu da almayacağım. Çok iyi şans kastık ya. Harika şans kastık. Kesinlikle aldım seni de. Bunun bütün yıldızlarını <laughs> kullanıyoruz. Harika oldu. Alsaydık öbürünü bununla birleştirebilirdik. Ama almadık. Katana daha yapmanın bir yolu olsa keşke. Attım sizi ya. Böyle yaptım. Şöyle yaptım. Şunu hızlandırmak isterim. İyi geldi ama gene işime yaramıyor ya.
Mutlu değilim. Kadrodan mutlu değilim. Bu kadar şansı kullanmanın bir yolu yok mu ya? Harika. Full canla survival'a kaldık. Ama benim şansı bir yerden alayım. Bir daha aldım hadi. Kalkan alıyoruz. yedi şans alıyoruz. yedi dikenimiz yok. Sen verirsen yedi diken senden de olur. Hmm. Bu da çok iyi bu arada üçe ya. Bu duruversin. üç hasar kaynağımız var. Şuna hasar kasamıyoruz. Bu da hit kasıyor. Onun yerine daha iyi bir hasar kaynağı alabiliriz. Kafadan bir iki yüz can ekstra alıyoruz zaten ama bu sefer de rakip sağlam. Aa, elli, <laughs> elli şans kastık ya. Bizim biraz şansı kullanabilmemiz lazım. Neyse bak şu hızlı çalışıyor. Güzel. Alsam mı bunu ya? Aha. Asıl benim bunu saklamam lazım. Ben ikinci katanayı yaparım arkadaşlar. Mutlaka ikinci katanayı yaparım. Elbet denk gelecek. Bence güzel durumdayız. Bunu göstermedik ama olsun. Çok zehir alacağız ya. Bu siliyor Allah'tan biraz. Ama yok, dayanamadık mı? Hadi bir iki kritik. Harika. Survival'da ikinci galibiyeti de aldık. Şimdi bunu aldım. Seni tutacağım elimde. Sana bakamam, aramam lazım. Şu katana olayını aramam lazım. Buna da gerek yok. Bir de benim şans harcamam lazım bir şekilde ya. Evet, bunlardan dolayı manayı kullanmadığım için sürekli şans kasıyorum. Hadi be oğlum be.
dört turumuz daha var. Ben inanıyorum ya, bir şekilde gelecek o bize. Gösterebilir miyim öyle düşünüyorum da. Şöyle yaparsam. Şöyle yaparsam. Hatta şöyle yaparsam ikisini de görüyor. O da hızlı. Okey. Yani şunu da hiç düzgün kullanamıyorum ya. Neyse. beş yüz canla başlıyoruz. yirmi dört şansla başlıyoruz resmen ya. Hadi. Yani şu an ucu ucuna kazanıyoruz. Ya katana olayını yapamayacağız mı ya? Ah be oyun be. İki tur. Bu arada bu da alınır da. Mecbur arayacağım ben. Gelmedi. Çanta olayı tamam. Bu da sonuçta silah. Attım seni ya. Tamam. Arayayım mı ya? Aramam lazım. Abi bu kadar şansa ben seni niye kullanmıyorum? Okey, gelmezse sensin bizde olan. Tamam. Gelmezse gelmesin, bunu alıkoyarım. Deli gibi regen kastı ya. Dokunulmaz da oluyor. Çok da iyi empower kastı. Ama survival'ı kaybetmeden gelmemiz harika değil mi? Şimdi alırım abi bunu. Stamina veri high'a düşerse bunu da satarım. Ama bunu silah göstermek istiyorum ya. İkisi de çalışıyor mu bunun? Şansı var. Mana da var. Dikeni de bu kasıyorsa kasıyor. İki tane birden kasacaklar. Gösterebilmeyi istiyorum.
Tam şu an ikisini de görsün bu da. Şey açısından iyiydi hızlı çalışıyor olması. Böyle yapsam, böyle yapsam, böyle yapsam mesela. Sonra da gelsem şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Bir tanesini bunun içinden çıkarmış olduk. Şans buradan da kasıyoruz. Yani manamız hep olsun ki şunlar hep kassın isterim. Moon Armor falan olma. Bir dahaki turda şunu alır. En fazla ararken gem denk getirmeye çalışırız. yirmi şansla başladık hadi da. Çok iyi hillendi ya. Vampir. Oğlum çok iyi hillendi ya. Neyse. Survival'da bir tane kaybetmiş olduk. Şunu alıp buraya bir koyalım. Koyalım. Ne yapacağız? Mecbur gem koyacağız. Daha iyi bir fikrim yok şu an çantaya ekleyebileceğim. Evet. Son tura bu şekilde giriyoruz. O onu görüyor, o onu görüyor. Tamam. Staminamız medium'da ama bu daha az şey kullanıyor. Stamina. Hadi bakalım. üç yüz elliden altı yüze çıkıyoruz direkt. Körlük ve buz direncimiz var. Ama ejderler de parçalıyor ya. Yani. Bunlar acaba her seferinde ezbere hani rank kasmak için aynı şeyi mi yapıyorlar? Burada bırakmayacağım, devam edeceğim videoya. Buraya kadar izlediyseniz bir like atar, abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Devam edelim bakalım çanta ne kadar bir çanta olmuş. O hızlandırmış da. Vampirliği de var ama bunlar yakın dövüş geçmiyor. Sadece hızlandırmak için kullanmış bence. Çok iyi kalkan aldı. Hadi. Yani gerçekten Survival'da da hep böyle geçti. Hep ucu ucuna alıyoruz. Bir daha. Uf, bu ne? Yani pataküte başta kritiklerle alabilirsek belki de çok zor. Bu nasıl bir vampirlik? Oha, kazandık. Nasıl kazandık ya?
Saniyede yetmiş sekiz vurmuşuz. Saniyede elli altı vurmuş. Bayağı da hillendi yani. Güzel. iki üç üç staff gösterebilmiş. Sarkal doğru kullanmış sınıf item'ını. Sınıf item'ları da buna baktı zaten. O dört tane ben cupcake'i görmemişim. dört tane göstermiş. Harika bir çanta yapmış Sarkal. Yani ama işte bu çantayı yapabilmek de, yani survival'a kalabilmek bu çantayla çok zor. Yani kazanarak nasıl buralara geldi bilmiyorum. O çok çok hızlı vuracak. Bizde buff bırakmayacak. O kadar hızlı vuracak ki Falcon bize. İyi, gene iyi durumdayız ya. <laughs> Çoktan ölürdük diye düşünüyordum. Devam edelim. Bir tane daha bakalım. Lightsaber'ı var. O Phoenix'i var. Geri gelecek. İki kere kesmemiz lazım. Abi bizim körlük direncimiz vardı. Ne oldu? Yani körlük direncimiz olmasa perişanız. O Busted geldi. Ya bayağıdır Busted görmüyordum karşımda. Bırak, yapmayı bıraktı herhalde insanlar. Uf ya. Doğradı bizi. Bir daha bakalım. Bu son çanta olsun. Zehire karşı gittik. Zehir direncimiz sadece şundan biraz silebiliyoruz. Buz gelmedi bu varken. Abi bu ne ya? Yüz zehir olduk bile. Hadi. Harika. Teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.